Ustam günaydın.
Günaydın.
Ya ne desen haklısın. Yani eğer git dersen boynum kıldan ince ama kal dersen.
Feyyaz.
İyi misin?
Sen?
Ustam geldi.
Girmeyeceğim mi içeri?
Füsun! Füsun.
Ay annem, papatya.
Al şu çiçekleri vazoya koy.
Feyyaz, en sevdiğin bir de. Unutmaz böyle şeyleri.
Papatya, kayık, her türlü romantiklik onda. Ne arıyordunuz denizin ortasında?
Dolaşmaya çıktık.
Biz de zannediyoruz ki dükkandasınız. Çıkmışlar kayıkların tepesinde.
Annem, sen nasıl gördün ya sen bizi?
Ben o...
Ha.
Ne dedin ya sen?
Diyorum ki hani diyorsun kayığın diyorsun tepesindeydin Füsun diyorsun. Denizin diyorsun ortasındaydın diyorsun Füsun. Sen ne yapıyordun orada yani?
<clears throat> Bana soruyorsan eğer... bu sorunun cevabı olarak dolaşıyorduk.
Denizin ortasında dolaşıyordun.
Füsun koy şu çiçekleri vazoya, müşteri gelecek şimdi.
Ben çiçekleri koyarım vazoya. Zor değil. Sen cevap verirken zorlandın.
Feyyaz. Gitsene oğlum dükkana.
Nasıl gideyim abi?
E git yardım et.
İstemiyor. Papatya da fayda etmedi.
E git bir konuş.
Ya konuşayım dedim de abi yüzüme bile bakmıyor ustam. Yani şimdi gitsem dükkana girsem bu sefer Füsun'un tadı kaçacak.
E hadi gel o zaman.
Nereye?
Benim dükkana bütün gün sokakta duracak halin yok herhalde öyle.
Senin dükkana.
E ya gel ya da başka yere git. Dolaşma kadının önünde hadi.
Hadi geç. Hadi. Hadi geç. Geç geç.
Hayırdır ustam?
Cumali hadi işine bak.
Yani böyle de bir garip oldu ama.
Bugünlük oğlum bugünlük. Tamam merak etme. Ustanın gönlünü yavaş yavaş alacağız. Döneceksin geri. Tamam mı? Tamam aslanım. Hadi.
Abi ustam geliyor.
Ne arıyor o orada?
E dükkanı almamışsın.
E tamam ben anladım da senin dükkanda ne işi var?
E yani ben çağırdım. Ortalıkta dolaşmasın, senin de canın sıkılmasın diye. Ha ama dönsün gelsin diyorsan.
Ne diyeceğiz biz bu çocuklara?
E canım olan olmuş. Ya gönül ferman dinlemez ki. Sevmiş çocuklar.
Ya onu demiyorum. Nasıl gördük biz onları denizin ortasında?
Ha onu diyorsun. E ne var? Olduğu gibi söyleyeceğiz.
Olmaz. Ya bu kıyametin arasında olmaz.
Doğru. Tamam. Bekleyelim. Ama söyleyeceğiz. Yani sonunda. Herhalde.
Ya Kıymet senin ne işin var denizin ortasında, ne işin var?
Kıymet. Ah Kıymet. Ah Feyyaz.
Hakim abi.
Hah Mihran müsait misin?
Buyur abi. Nasıl durumlar?
İyi değil Mihran. Yani ben Kıymet'le konuşmaya çalıştım ama malum mevzu hassas. Bizim başka bir şey yapmamız gerek.
Tamam abi. Nasıl yapalım?
Ya Mihran, ben diyorum ki bir araya gelelim. Böyle bir hani bir çözüm bulalım. Akıl akıldan üstündür. Bakalım bir ne yapıyoruz, ne ediyoruz ha?
Tamam. Tamam iyi düşünmüşsün yapalım. Nerede diyelim?
Benim dükkanda. Acil durum konseyi. Tabii Kıymetli Atakan hariç. Ya bir konuşalım bakalım. Bu ikisini, iki tarafı bir araya nasıl getirebiliriz?
Tamam abi. Ben bizimkileri toplarım oraya gelirim. Orada buluşuruz.
Tamam, tamam.
Tamam. Hadi sağ ol abi.
Hadi sağ ol.
Hadi bakalım.